Çok değerli katılımcılar, Gizemli Şehir Afyonkarahisar Uluslararası Yatırım Kongresi'nin hayırlara vesile olması.
Türkiye'nin geniş üretim imkanları, kalifiyeli iş gücü, stratejik konumu, modern lojistik altyapısı ve her ihtiyaca cevap verebilecek çok çeşitlendirilmiş altyapı yatırımlarıyla, teşvik paketleriyle uluslararası doğrudan yatırımcılar nezdinde ciddi bir cazibe merkezi olmuştur. Yine ülkemiz dört saatlik uçuş mesafesiyle bir nokta üç milyarlık nüfusa ve yirmi altı trilyon dolarlık dev bir pazara ulaşma imkanına sahiptir. Biz de bakanlık olarak Türkiye'nin yatırım imkanlarını, fırsatlarını ve potansiyellerini arttırmak için ulusal ve uluslararası anlamda çok kapsamlı çalışmalar yürütmekteyiz. Bu anlamda geçtiğimiz on beş on altı Mart tarihlerinde gayrimenkul sektörünün buluşması noktası olan MIPIM Fuarı için Fransa'daydık. Tabii ülke olarak biz de gayrimenkul ve yapı sektörünün dünyadaki öncü ve güçlü ülkelerinden biriyiz. Türk inşaat ve gayrimenkul sektörü çok canlı ve lokomotif sektörlerden biri. Bu anlamda inşaat sektörümüz dünyada gururumuz olurken ülkemiz ekonomisini domine eden en önemli sektörlerin de başında gelmektedir. Bugün Türkiye inşaat sektöründe dünyanın ikinci büyük ülkesi konumunda yer almaktadır. Dünyanın en büyük iki yüz elli müteahhit listesinde Türkiye, Çin'den sonra kırk dört müteahhitle ikinci, Amerika Birleşik Devletleri ise üçüncü sırada yer almaktadır. Yine müteahhitlik hizmetlerinde ülkemiz malzeme ve inşaat kalitesinde de ileri bir konumdadır. İnşaat ve bağlı sektörlerle yüz altı bin tecrübeli müteahhitimiz yaklaşık iki milyon kişiye istihdam sağlıyor. Müteahhitlik firmalarımızla çok çeşitli ülkelere çok çeşitli yatırımlar yapıyoruz. iki bin on iki yılından bu yana tam üç milyon konutun dönüşümünü tamamladık. Şu anda Türkiye genelinde de sahada üç yüz elli bin kentsel dönüşüm ve sosyal konutumuzun inşası devam ediyor. iki bin otuz beş yılına kadar ülkemizde kentsel dönüşüme girmemiş hiçbir konut kalmayacak.
TOKİ işte bu kentsel dönüşüm çalışmaları ve konut yapımı konusunda ülkemizin tecrübeli ve önemli kamu kuruluşlarından biri. Türkiye'de son yirmi yılda dünyada başka bir örneği olmayan bir başarıya imza atmış ve sayısı bir nokta iki milyona yakın sosyal konut üreterek orta ve alt gelir grubu vatandaşlarımıza teslim etmiştir. Ve TOKİ'nin yanı sıra bin dokuz yüz elli üç yılından beri Türkiye'nin şehircilik çalışmalarına öncülük eden bir başka kuruluşumuz olan Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'yla yirmi sekiz nokta dört milyar lira net aktif değeriyle ülkemizin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı olarak hizmetlerine devam ediyor.